Şimdi radyasyon dedik. Kağıt kalem hazırladı ekran başı.
Evet.
Radyasyon için bunu vücudumuzdan atmak için ne yapacağız hocam?
Şimdi biz bol bol insanlar Avrupa'da beyin tomografisi İngiltere'de yasaklandı biliyorsunuz. Ben Birleşmiş Milletler'de diplomat olarak çalıştım. TC, Cumhuriyet Devleti adına 10 yıla kadar Kafkaslar'da kalkınma programlarını yürüttüm. 33 sene devlette hizmet ettim. Bilirim her şeyi, bürokrat nedir, devlet nedir, bunları iyi bilirim. Rusya'da bir MR çektirmek veya beyin tomografisi çektirmek için heyet raporu lazım. Lütfen böyle, zaten Sayın Bakanımız da diyor, yetkililer, hekimlerimiz, olur olmadık yerlerde böyle gidip kendi isteğinizle değil, doktor kontrolünde çekimlerinizi yaptırınız. Bakın bunlar bedeninize radyasyon veriyor. Çok çok önemli bir nokta diye söylüyorum. Cep telefonu, bilgisayar, spotlar. Çocuklar geceleri kulağında uyuyor, müziği takmış.
Tabii.
Sabaha kadar hücreleri bloke ediliyor. Yanlış. Telefonlarınızı 1 metre uzağa bırakın, 2 metre. Geceleri lütfen kapatın bunu. O çocukların stres sıkıntı, kızına dersin ki, kızım dersin, öf anne der. İşte sebeplerinde bunlar da var hep yani.
Bunlardan.
Evet. Onu da söylüyorum. Peki ne yapalım? İşte Kainat Eczanesi'nde yine radyasyonla ilgili yaptığımız literatür araştırmasında ve uygulamalarda biz kamplarımızda 3 gün radyasyon çayı içiriyoruz. Biz paylaşmayı seven insanlarız. Niye? Bana asistanlarım diyor ki, ya hocam her şeyi anlatıyorsun diyor. Bize hiçbir şey kalmıyor. Olsun, onun da nasibi vardır. Ben paylaştıkça benim enerjim artıyor. Sizin dualarınız da oluyor bunlar. Bu çok önemli bir konu.
Allah razı olsun.
İşte burada söylüyorum, lütfen not alın. Bir, radyasyonu bedenden atmanın en önemli bir şeyi kabuk tarçın. Bunu şimdi ben söyledim bütün yayınlarda. Sanatçılar, işte çay yapan dostlarımız tabii, hepsi bunların içinde.
Tabii.
Hepsi ben gittiğimde Gülben Ergen'den tut da Ebru Şallı'sına kadar hepsi hocam bak tarçınımız hazır derler, koyarlar. Tarçın, siz siz olun. Normal çay içerken bile toz demiyorum bakın. Kabuk tarçından şöyle küçücük çay deminizin içine bir atın.
Kabuk.
O bedeninizdeki bütün radyasyonu sökecek. Ama çok yoğun radyasyonunuz varsa formülü veriyorum. Kabuk tarçın, 30 gram kabuk tarçın, 1,5 litre suyun içine. Çok önemli bir formül. Hayati bir formül bu bakın. Bana şimdi çok kişi kızacak. Eyvah sırlarımızı veriyor Maranki diye. Çünkü bu bir sanayi, bir sektör.
Doğru.
Vereceğiz milletimize bunları.
1,5 litre suya 30 gram kabuk tarçın artı kişniş, dağ kişnişi.
Hocam bir şey söyleyeceğim, kızma. 30 gram derken şimdi böyle çubuk çubuk şöyle uzun uzun kabuk tarçınlar. Kaç tane atalım ondan?
İşte 30 gram o tartacaklar onu.
Heh, tamam.
Gram olarak tartacaklar.
Şöyle uzun uzun ben atıyorum her çayıma.
Tamam ama 1,5 litreye, bravo.
Şöyle. Heh. Ben böyle atıyorum.
Tamam, kabuk olacak.
Her çayıma. Bu olmaz mı?
Her çayın o çok fazla. Yani siz çaya en fazla bu kadar.
Ha, niye fazla, ne olur ki? Hadi.
Küçük tabii.
Ben böyle atıyorum bir tane.
Olmaz.
<gasps> Ne olur?
Yani herkes sizin kadar zengin değil, ülkemiz de zengin değil.
Zenginlikle mi alakalı? Ay ben böyle ondan değil, ay utandım.
Evet, biraz da. Yani şimdi, hayır efendim.
Hani ben ne bileyim böyle.
Şimdi her şeyin bir gramajı var.
İyisini bulmuşsunuz kız. Nereden buldunuz?
Bir de bu kabuk tarçını alırken içi yeşil yeşil olanları, küflenmiş, bozulmuş olanları asla almayın.
İyisi valla. Ha bak. Böyle aç, bu güzel bak.
Güzel, kuru olacak.
Anladım artık. Maranki talebesiyim ayol.
Yani talebelerimiz arttı bayağı böyle.
Nasıl asiste ediyorum? Vallahi bak.
Evet, evet, evet. Yani içinde, evet çok o da bu konuda, evet maşallah.
Gülben de ilgilidir benim gibi. O da ikimiz de. Aa, otlarla bozduk kafayı.
O da renkler, taşlar, kokular. Hatta bugün de renk müzikle tedaviyi anlatıyormuş.
Tabii. Bak.
Ben bayağı
Tamam, bu iyisidir. İçini açacaklar böyle.
açtılar, bunu koydular. Böyle küçük bir tane demlik, evde ailenizde iki çocukla bir tane atmanız yeterli. Ama radyasyondan kurtulmak için formül veriyor.
Ne kadar iyi olduğunu anlayın. Beraber inşallah.
İnşallah.
Beraber yaşayalım.
Bakın görüyorsunuz hemen etkiliyor insanı.
Hemen etkiledi.
Efendim kabuk tarçını aldık 30 gram.
Mis gibi.
1,5 litre suyun içine koyduk.
30 gram. Koydunuz.
5 dakika kaynatıyorsunuz. Unutmayın. 5 dakika kaynattınız. Sonra içine 10 gram, 10 gram ne katıyorsunuz? Kişniş.
Kişniş. Yazın.
Dağ kişnişi. Ama toz değil.
Dağ kişniş.
Yine tane kişniş.
Yazın kız.
Bakın, bakın içleri boş olmasın.
Radyasyoncular.
Şimdi bunları açıktan alırsanız, hani aktarlarda açıkta satılıyor maalesef. Aromatik bitkiler uçucu yağlar içerir. Açıkta satılan hiçbir mamulde aromatik madde kalmaz. Bir, bunlar yıllık bitkidir. İkinci yıl kullanıldığında hiçbir şey kalmaz içinde. İki, artık Avrupa Kodeksine geçeceğiz. Bakanlığımız bunun hazırlıklarını yapıyor. Kapalı ambalajlı kutulardan alın. Öyle yanında egzoz dumanı falan geçen şeylerden bunu almayın diye söylüyorum. Tekrar ediyorum. Radyasyondan bedeninizdeki radyasyonu atabilmek için
Ekranda da yazıyor şu an.
1,5 litre suyun içine 30 gram kabuk tarçını 5 dakika kaynatıyoruz.
Tarçın.
İçine 10 gram dağ kişnişini atıyorsunuz.
Soğutacağız mı?
5 dakika bekletiyorsunuz. Onu da bir taşım kaynatın şöyle, bir takla atsın.
Kız çocuklarınıza içirin anam ya.
Bir takla atsın. Sonra bunu bir cam kavanozun içine koyun. Her gece bir bardak 7 gün. 2, 7, 14, 1,5 litre eder. İçirin. Bakın o idrarınıza bakın sabahleyin.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Hemen hemen bir parantez açmak istiyorum. Sen genelde böyle şeylerin taze hazırlanmasını istiyorsun ama bunu gördüm ki bir şişeye koyun 7 gün tüketin dedin. Demek ki zararı yok.
Buzdolabına koyacaklar.
Heh.
Cam şişede, pet şişeleri asla kullanmıyorsunuz. 7 gün gece yatmadan birer bardak için. Hatta o suyun içine işte bir de elma sirkesi dökerseniz alayı ula olar.
Ne kadar döksün onu?
2 çorba kaşığı.
Koyun 2 kilo.
Tabii elma sirkesi. Bir gün elma sirkesi koyun, bir gün enginar sirkesi koyun, bir gün limon sirkesi koyun. Kalp damarınızda da sıkıntı varsa bir günde alıç sirkesi koyun ki damarlarınızdaki o sıkıntıları da.
Bana alıç sirkesini çok verdi. Çok kullandım.
Evet, bunların hepsi mamul halde bizde yapılmış olarak mevcut.
Alıç sirkesi.
Adreslerinize bunların hepsi bir telefonla gönderilebiliyor zaten.
Alıç sirkesi unutmayın.
Kalp damarınızda bir sıkıntı varsa hemen, ki herkeste var, bugün kalp rahatsızlıklarından ölenlerin oranı fazla.
Duydunuz mu? Kalp damarınızda bir sıkıntı varsa alıç sirkesi.
Alıç sirkesi gece yatmadan bir bardak kaynar suyun içine koyuyorsunuz. İçin, 3 hafta devam edin. Artı gündüzleri de bir karabaş çayı için. Artı yine tam kalp hastasıyım, plaklarım var, damarlarım tıkalı. Tabii ki hekimlerimiz tedavi edecek ama ondan önce hocam ben biraz şöyle bir ot çöp kullanayım diyorsanız, derseniz yulaf ekstratı. Bakın bir tondan 1 kilo elde edilen bir şey. Eskimez kitaplarda kayıtlı. Şu an bunu Allah'ın izniyle değerli dostum Faruk'la bunu Edremit'teki tesislerimizde ürettik. Tamamen